Günaydın arkadaşlar. Nereye gidiyoruz bugün neler?
Güldük bilmiyorum. Kopenhagen. Kopenhagn diyorlar.
Üç kuruş daha ucuz <laughs> olsun diye sabahın köründe gene yollara döküldük.
Ha evet. Yok be. Erkenden gitmeyi seviyorum ben çünkü vakit
Ama evet, gün ölmüyor, gün ölmüyor. Bir de çok sabah değil. Sabah sekiz ellideyiz.
Aynen. Bu arada beleş falan değil.
Bakacağız.
Elimizde bagaj hakkı aldık. on iki artı sekiz olmak üzere.
Herhalde, herhalde. Bagajsız olmuyor. üç kiloyla kim sığsın?
Bagaj olmaz. Çünkü gerçekten de soğuk bir yer yani kazaklarımız
Pegasus üç kilo mümkün değil. Evet. Kopenhag'da görüşürüz. Evet, çok tatlı bir yerdeyiz. Burada böyle bir sürü kafeler var. Keyif pezevenk de hoşuma gitti açıkçası burada. Benim e, <laughs> seviyeme yakışır bir <laughs> hareket oldu.
Benim en çok hoşuma giden şey aşırı kalabalık olması bence.
Evet, diğer Avrupa ülkelerine göre bayağı kalabalık geldi.
Yani bir Avrupa ülkesine göre aşırı kalabalık. Var. Bence çok turistik olduğu için. Burası Nyhavn bölgesi. Nyhavn yeni liman, Nyhavn gibi yani. Yeni liman demekmiş. Eskiden işte gemicilerin gelip buraya gemilerini bağladığı ve işte buradan sonra işte uzun yolculuklara çıktığı yer son nokta burasıymış yani.
Okyanusa mı bağlanıyor yani bu nehir?
Bir taraf okyanus, bir taraf deniz.
Şöyle gösteriyorum etrafta sizlere. Allah, bir sürü insan var. Gerçekten iğne atsan yere düşmeyecek gibi.
Çok kalabalık hakikaten.
Yeni kapıdayız.
Yeni Kapı gibi ya. Yani Yeni Kapı gibi bile eş değil tabii de. Neresi gibi bilmiyorum. Bir yer gibi değil. Genel olarak çok kalabalık.
Değil mi? Restoranlarda çok güzel lezzetler var gibi gözüküyor. Birazdan deneyeceğiz.
Hepsini deneyeceğiz. Acıktım ben çünkü.
Evet, bu Hola.
Yes. Öyle değil ya. Acaba Danca merhaba ne demek? Bunu öğrenmemiz lazım, evet.
Bilmiyorum, bakmak lazım. Evet, bunu öğrendik. Şu ana kadar öğrendiğimiz tek şey e, Ausgang yerine neydi?
Utgang öğrenmişsin bayağı.
Utgang. <laughs> Evet, Utgang çıkış yani.
<laughs> İyi öğrenmişsin. Evet. Utgang exit demek.
Ee, evet, neredeyiz?
Neredeyiz?
Maneski diyeceğim ama
Ya of, bir kere de bil be kadın. Magstrade.
evet, Magstrade'deyiz. Çok güzel evler var burada.
Max Hotel.
Bitişik nizam, deprem bölgesi <laughs> olmadığı çok belli. Ama rengarenk harika yapmışlar. Ee, çoğu eski yapılar, genelde tadil ediliyor burada yapılar. Tekrar yıkılıp yenisi yapılmıyor. Ee, ama çok güzel tadilatlar. Kenara gel baby.
Güzel bir yer gerçekten. Sevdim burayı.
Her yerde bir balık kokusu var. Ee, <laughs> henüz kendisine ulaşamadık ama sanki herkes balık yiyormuşçasına şehirde bir balık kokusu hakim. Bu arada ha, tam ona geliyordum.
Aşkım asıl mikrofonlarımızdan bahsedecektim.
Bu arada fark ettiyseniz ses kalitemiz yükseldi.
Lütfen mikrofonlarımızdan bahset.
Neden? <laughs> İnşallah yükselmiştir. İlk defa deniyoruz çünkü.
Feedbacklerinizi, feedbacklerinizi dinliyoruz çünkü.
Aynen. Deniz bizim için mikrofon aldı.
Hem de ikili mikrofon.
Aynen öyle. İnşallah ses iyidir bu arada. İlk defa deneyeceğiz.
Umarız televizyonda izlendiğinde artık çiftler tarafından izlendiğinde mutlu olunur.
Evet. Yorumlarınızı dikkate alıyoruz.
<laughs>
<laughs> Yorumlarda görüşelim. Gel abla, gel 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 gel.
Eminönü balık ekmek.
Türkiye Eminönü.
Gel şöyle alalım.
O şehri salan balık kokusunun nereden geldiğini öğrenmiş olduk.
Ben gerçekten daha kalabalık bir Avrupa şehri görmedim ya.
Aa, sadece balık ekmek değil, porsiyon balık da veriyorlar kanki.
Bildiğin pazar. Evet. Bildiğin pazar.
Evet, burada da pazar var.
Ne kadarmış çilek? Piyasa fiyatlarına bakalım. elli beş.
elli beş kron. elli beş kron.
Çarp beşle iki yüz elli, iki yüz yetmiş beş lira.
iki yüz elli. iki yüz yetmiş beş lira.
Türkiye'de de o kadar herhalde şu an.
Şey bu işte.
Sorry.
Pendik Halk Pazarı.
Ha, değişik değişik mantarlar var.
Bizim küçük yalı Perşembe Pazarı. Çok güzel.
Avrupa sebzelerin rengi bile değişik. <laughs>
<laughs> Canlı renkler.
Ay burada her yerde bir de çiçekçiler var.
Şey çünkü. Evet, çiçekçiye gidiyorum şimdi. Pestisitli değil bunlar abi. Ye. Bol bol ye.
Doğru, doğru. Ee, Nihan olsa çok severdi. Eminim kendine şuradan bir buket çiçek almıştı.
Çiçek mi alırdı? Kendi kendine çiçek alan.
Evet. Her gittiği yerde kendine çiçek alır canım benim.
Çok güzel ama.
Hayat dolu. Evet arkadaşlar, Food Hall'a geldik. Bir şeyler yiyeceğiz. Karnımızı doyurmaya çalışıyoruz. Ee, siz görmediniz ama buraya gelmeden önce çok ünlü bir sosisçi varmış. Önce orada bir hot dog yedik. Beef seçeneği var. Bu bizim için çok güzel bir şeydi.
Çok şükür. Thank God. Şimdi Ramazan Ramazan'da korklanmayalım.
İkimiz de, ikimiz de pek pork sosis taraftarı değiliz. O yüzden bizim için güzel oldu. Burada da farklı farklı şeyler var. Ekmek üstleri çok ünlüymüş burada. Bir ekmek üstü somon tarzı bir şey yemeyi planlıyoruz.
Açık sandviç gibi bir şey.
Ay bir de az önce çok kötü bir kruvasan yedik. Yani herhalde Kopenhag'daki en kötüsüne denk geldik, bilmiyorum. Ama kahveler çok güzeldi. Bakalım şimdi buradan bir şeyler tırtıklayacağız. Size de şöyle birazcık gösterelim neler var neler yok.
Dondurmacı. Çikolatalar. Ekmek üstü arıyoruz ama biz. Ben hep açım ya. Hep açım buralarda. Bulamadım. Ekmek üstlerine geçtik mi acaba?
Efendim?
Ekmek üstlerine geçtik mi acaba? Nerede? Ekmek üstü verin bana.
Şu aralarda da olabilir. Hiç girmedik aralara.
Çok güzel şarap kokuyor.
Evet, meşhur ekmek üstleri.
En meşhur yeri.
Ee, oruçlu olanlardan <laughs> özür dilerim.
Akşam saatine koyalım.
Evet, ya da biz bunu editleyene kadar <laughs> belki çoktan bitmiş de olabilir.
İftardan sonra. Zaten aynen. Ramazan bile bitebilir aşkım.
Evet, şu şirimpli olan bayağı iyi duruyor.
Açıkta.
Ee, bu da salmon salat diye bir şeydi sanırım.
Güzel. Yani alttaki sosu merak ediyorum ben.
Evet, aşırı güzel duruyorlar. Burada da Obelix denizi görelim.
Balık kafalar.
Şuradaki dişe zoom yapmak istiyorum. Hayat bizi e, devamını buna çekiyor.
<laughs> Niye ya? Niye yani? Bir diş niye var?
Ne anlama geldiğine dair en ufak bir fikrim bile yok. Bayrak desen bayrak değil, simge desen simge değil.
Aynen.
Bir de parktayız.
Kaykay Park.
Evet, burası Kaykay Parkı gibi bir yer.
Kaykay.
Ee, yani bir park yapmışlar ve meşhur olmuş. İnanılmaz. Bunun için bayağı yol tepip geliyoruz. Öyle merkezde falan da değil.
Aynen onu dedik. Hani kaplumbağa gibi bir şey yapıyorsun şuraya. Ta İstanbul'dan kalkıp bu bok gibi mahalleye geliyor millet. Bir bravo yani.
Burası da bayağı bence getto mahalleyi canlandırmak için yapılmış gibi geldi bana.
Ay olabilir bu arada. Turistik bir bölge götlerinden uydurmuşlar.
Aynen.
Bizim Çamlıca Kulesi gibi bir şey.
Şuralarda şöyle, aynen. Şuralarda şöyle masalar koymuş. İnsanlar böyle yiyor, içiyor. Değişik bir yer. Farklı.
Şarap içen de var. Altılı.
Nereye geldik dönüşüm?
Ses.
Ses ki.
Nereye geldik? Bayes. Bayes diye bir yere geldik. İtalyan Rest. Bunlar kendi yemekleri, Danish yemekleri çok ünlü olmadığı için daha çok böyle işte İtalyan restoranı, Kore yemeği falan bunları yiyorlarmış dışarıda. Biz de böyle ünlü bir İtalyana geldik. Burat söyledik tabii ki başlangıç olarak. Burat severiz çünkü.
Üzerindekiler nedir peki?
Heh, İtalyan brokolisi. <laughs> Öyleymiş.
Tabii ki zeytinyağımız olmazsa olmaz ve ekmeklerimiz.
Olive oil. Bu arada Wi-Fi şifresi de olive oil'miş. Diyecektim. Ekmek çok güzel diyecektim. Ekmek kafayız ya.
Ekmek çok güzel gerçekten ve ekmekle burrata bence çok yakışmış.
Bütün ekmekleri çok beğeniyorum.
Buradaki ekmekleri ben bayağı beğendim. İçleri dolu dolu ekmekler hep.
Genel olarak fırın işinden anlıyorlar.
Hiç, evet, boş ekmek değil.
Karadenizliler midir nedir?
Şimdi de şöyle çok güzel bir mantarlı pizza söyledik.
Tadım testi.
Tadım testi yapmam için mikrofonu bırakmam lazım. Ses istiyorsan bir daha başlat.
Yani ben de çok lezzetli olacağını düşünüyorum. Ve bu ucundan bir tık tık alsan olur gibi.
Pizzayı çatalla mı yersiniz, elle mi?
Ee, ben çatalla yediğim için her zaman linçleniyorum.
Ya bir de bence burası, pizzanın ucu, bu vıcık vıcık kısmı elle yenemez yani. O yüzden bu kısmı önce çatalla yenir.
İtalya'da öyle yapıyorlar zaten. Ön kısmını alıyorlar.
Öyle mi yapıyorlar?
Evet, yiyişini o şekilde gösteriyor.
Bilemem.
Uç eriği kısmını önce alıyor, sonra kalanını elle yiyorlar.
Hı hı. Ben genelde öyle yaparım. Biraz da şuraya yaklaşınca ekmek kısmına.
Hmm, kaç verdiniz?
Puanlama sonra en son biliyorsun ki.
Puanlama en sonmuş.
Ama şey güzel. Mantar çok iyi.
Hoşçakalın. Bon appetit.
Yes. Sadece Mine mikrofonun diğer kısmını unuttuğu için artık yakından konuşmalıyız.
Çok özür diliyorum hepinizden e, bugün için.
<laughs> Mikrofona nazar değdi.
Arada gidip <laughs> alabiliriz ama bugün birazcık böyle yakından konuşarak idare edeceğiz.
<laughs>
Çok güzel bir yere geldik. E, bir brunch'tı. Brunch ve kafe ortamı. Bunlar biraz Türk kahvaltısı aç, biz öyle düşünüyoruz. Böyle çeşitler var. Üçlü, beşli ya da yedili tabak yaptırabiliyorsunuz. Bir çeşme bazlama değil şimdi ama ne yapalım, idare edeceğiz bunlarla da herhalde.
Aynen ya. Bir Ethem Efendi değil ama idare eder yani. Gene de seçenekli bir kahvaltı olduğu için benim hoşuma gitti ve çilekli limonata severim.
Aynen. Beraber farklı şeyler söyledik. Hepsinin tadına bakacağız.
Hadi bakalım.
Evet. Christiansborg'dayız. Beni önden kaptırdı gidiyor. Şöyle bir heykelimiz. Tabii İspanyol olduğunu düşündüğüm turist grubu. Böyle bir meydan. Şu an Christiansborg Palace'dayız.
Sen anlat.
Christiansborg Palace e, yıllardır kraliyet ailesinin eviydi ama şu anda parlamento binası olarak kullanılıyor. E, buranın böyle terası gibi bir alanı var. Bu bölgeye çıkabiliyoruz. E, şuradan şu dumanı tutan fabrika gibi yerin önünde gördüğümüz bina e, opera binamız. Hemen şu önde gördüğümüz gene geniş bina. Orası da e, National Bank olarak kullanılıyor. Şurada da bir kilisemiz var.
Biraz yaklaştım.
Yeşil üstüyle görünen kilisemiz.
Frederik miydi? Hayır, evet, topçuk gibi olan.
Orası da hayır. Neydi oranın adı?
Top kafa, şu an Frederik çekiyorum. Uzun olan kulenin adı başkaydı. O da Nikolaj.
Wonderland. Evet Deniz Hocam, neredeyiz bakalım bugün?
Benim hocam. <laughs> Eee Christianshavn diye bir bölgedeyiz.
<laughs>
Ee, buranın özel bölgesi Danimarka'nın. Zamanında hippiler falan kuruluyor buraya ve kuralsız ve kendi başına yaşamak istiyorlar. O yüzden bunun savaşını veriyorlar. Uzun zaman uzun zaman bir kırk yıl kadar sürüyor sanırım bu. Ondan sonra işte polis buraya giriyor falan. Bunları çıkarıyor. Eskiden o zamanlar iki bin onlara kadar falan sanırım birazcık tehlikeli bir bölgeymiş. İşte böyle değişik kuralları var. Koşmak yasak, e, araba kullanmak yasak.
Ha, bu açı güzel, orada kal.
Böyle değişik değişik kurallar var. Hala bunlar geçerli ama eskiden fotoğraf çekmek falan da yasakmış. Çünkü böyle devamlı uyuşturucu falan sattıkları için onların görülmesini ya da kullandıklarını görülmesini istemiyorlarmış ama artık böyle kurallar yok. Biraz böyle şey e, araştırıp geldim acaba tehlikeli bir yer mi falan diye telefonlarımızı çaldırmayalım.
Ama sonra öyle olmadığını gördük. Yani aslında çok olmuş.
Ama hala çok sayıda homeless var. Bayağı bir homeless'a denk geldik.
Zaten daha metrodan indik sonra şu adamlar <laughs> oradan oraya kadar öyle tipler gördük ki tamam buradayız, doğru yerdeyiz.
Aynen. Hepsi yıkılıyorlar. Evet. Buranın farklı kuralları kalmış. Hani artık hatıra olarak mı bırakmışlar, geyik olsun turist çeksin diye mi? Mesela burada koşmak yasak, araç kullanmak yasak.
Çeksin diye bence ya tamamen.
Değişik bir yer. Duvarlar çok güzel. Böyle her yerde grafitiler var, resimler var.
Tarzı kalmış burada.
Aynen. Biraz o tarz korumaya çalışmışlar. Küçük bir mahalle gibi falan kalmış böyle.
Turist yani burası şu an.
Aynen.
Hiçbir yer çok.
Böyle küçük alışveriş dükkanları var.
Bu arada burada yaşayan insanlar varmış hala.
Evet, çok güzel renkli evin birindeyiz. Turuncu. Nedir bu turuncunun anlamı?
Turuncu sarı aslında kız.
Öyle mi? Turuncu görüyor benim gözüm.
Ay, en köylü özelliğimi buldum bu arada. Kız demem arada.
<laughs>
Sarı kız. Ee, Nyboder sarısı. Bu evlerin sarısı. Ünlü bir sarı. O artık ulusallaşmış, dünya çapında bilinen bir Nyboder sarısı olarak geçiyormuş. Bunun özelliği de e, işte çok eskiden beri denizciler burada barınıyormuş. Çok yakın bir yıla kadar sadece denizci olanlar burada kalabiliyormuş ama artık şu an herkes kalabiliyormuş. Yani herkes kiralayıp kalabiliyormuş. Güzel, kötü çekilmelik bir yer bence.
Ay öyle benim evim diyebilir miyiz?
Aynen, Aydın'da senin evin diyebiliriz denizci olduğu için.
<laughs>
Kaç numarada aşkım, buradaki otuz yedi numarada yaşıyor olabilirdin sen.
otuz yedi numara benim evim o zaman.
Senin evin, senin evin. Gel senin evinin de çekeyim hadi.
Evet, şimdi liman gibi bir yerdeyiz. Denizden İnciler adlı hikayeyi dinleyeceğiz gene.
<laughs> Benim şey mitolojik hikayeler gibi böyle masallar.
Evet, şu arkada gördüğünüz şey Deniz Kızı heykeli.
Denizden masallar.
Bilenler bilir. Ee, Ariel, Disney prensesimiz.
Aşkım.
Bunun hikayesini dinleyeceğiz şimdi Deniz'den. Evet Deniz, sendeyiz.
<laughs> Ay mikrofon tutunca da heyecanlanıyorum. Ariel benim en sevdiğim öncelikle Disney prensesiydi. Seninki neydi? Ay hiç mi yoktu?
Bilemedim ya. Hiç öyle bir kız değildim.
Sen biraz erkek çocuğu gibi büyüdüğün için böyle şeyleri sevmiyordun galiba.
Evet, öyle bir kız değildim ben.
Ya bir sürü var, Bella vardı, Uyuyan Güzel falan. Uyuyan Güzel'i de severdim.
Hiçbiri bence. Uyan Güzel çok saçmaydı bence.
Yok be, güzel. Ay, o kız güzeldi ama Uyuyan Güzel'deki.
Ha, kendi güzeldi ama hikayesi saçmaydı yani.
İşte Snow White çirkindi abi. Niye canım? Onun da bir hikayesi vardı.
Ama saçmaydı. Yok prens gelsin öpsün bilmem.
Hayır, iğne mi batıyordu? Neydi eline?
Hiç hatırlamıyorum.
Ondan sonra uyuyakalıyordu. Hani.
Prens öpünce uyanmıyor muydu ya?
Tamam işte iğne batıyordu eline, uyuyakalıyordu dikiş dikerken.
He tamam.
Sonra işte şey yapıyordu. Cama kenarı falan koyuyorlardı onu galiba. Prens gelip öpüp uyandırıyordu.
Evet.
Sapık prens. Bu arada bu hikayelerin asılları galiba hepsi Andersen, çoğu Andersen'den çıkıyor. Andersen hikayeleri. Andersen de buralıymış, Kopenhaglıymış. Ya da Danimarkalı artık her neyse. Ee, bu hikayelerin, gerçek hikayeler genelde böyle biraz sapıkça ya da kötü sonlu bitiyormuş. İşte ya öldürüyor kız kendini ya tecavüz ediliyor falan öyle hikayeler. Ama tabii Disney bunları güzelleştirip e, çocuk hikayeleri yapmış.
Andersen biraz sapıkmış diyebilir miyiz?
Biraz öyle bence.
Deli ruh.
Sapık ya da ruh hastası. Bütün erkekler gibi. <laughs> Kes.
<laughs> Kapatılsın.
Ee, neyse Little Mermaid hikayesine gelirsek Ariel. Disney adıyla Ariel. Andersen işte Little Mermaid hikayesinden sonra bu heykelin yapılma sebebi de işte o zamanki prens çok beğeniyor bir hikaye, etkileniyor. O yüzden böyle bir heykelin küçücük bir heykelini yaptırıyor.
Bayağı küçük bu arada bu hani.
Şey gibi abartılan heykellerde bir Manneken Pis ya da bu gibi. En azından Manneken Pis gibi her yere bunu koymamışlar ama. Yani ufak bir simge olarak kalmış.
Evet, bu çok küçük ve bunun için bayağı yürüdük yani şunu görmek için.
Yürüdük, yürüdük, ellerim tuttu.
Biraz overrated bir ürün.
Little Mermaid hikayesi de şu şekilde. Gerçek Andersen hikayesinde. Ee, işte bu küçük deniz kızı su altından bir prenses. Gelip her akşam gelip buraya bu kayanın üstüne çıkıp prense bakıyor. O zamanki prens ona aşık oluyor. Her akşam görmeye geliyor. Sonra işte a-, su altındaki cadıya gidip diyor ki işte ben karaya çıkmak istiyorum. Bir iki bir çift bacak vermelisin bana ki prensle tanışabileyim. O da okey diyor ama karşılığında bana sesini vereceksin. Ee, kabul ediyor. Karaya çıkıyor. Prensle konuşuyor. Bu sefer de prenses onu sevdiğini söyleyemiyor hiçbir zaman. O yüzden prens bir başkasıyla evleniyor. Sonra Little Mermaid çok üzülüyor. Ee, sonra geri dönmek istiyor ailesinin yanına su altına tekrar. Bu sefer gene cadıya gidiyor. Beni geri al diye. Ama cadı tekrar karşılığında ona kuyruğunu vermek karşılığında bu sefer prensi öldürmesini istiyor. Ariel kabul etmiyor. O yüzden kendini e, denize atıp deniz süngeri oluyor sanırım. Sea foam galiba deniz süngeriydi. İntihar edip işte deniz süngerine dönüşüyor. O yüzden prensi öldürmüyor. Kara sevda.
Yazık.
Yazık.
Üzüldüm biraz.
Gerçek hikaye bu ama
Gerçek yerde ama yani şeyde Disney'de prensle kavuşuyorlar.
Disney'de prens evleniyorlar abi. Öpü-, öpünce falan herhalde sesi geri geliyor sanırım. Seni seviyorum diyor. Sonra evleniyorlar. Kocaman bir düğün oluyor su altı ve su üstünde. Gerçek hikayeyle alakası yok.
Hı.
Little Mermaid'de küçücük bir heykel.
Bu da Little Mermaid'imiz işte.
Ama bir ayağı ayak bir ayağı şey gibi.
Evet. Bir, bir tarafı kuyruk gibi, bir tarafı ayak.
Kuyruk gibi.
Arkadaşlar nefes nefeseyiz. Çok koşarak geldik. Neden koştuğumuzun da cevabı burada.
Hamburgerlerim sığmasın.
Buranın meşhur burgercisiymiş ve iki şubesi var. Biri hemen otelimizin karşısında. Biz bütün rahatlığımızla oradan alırız dedik. Ve gittiğimizde etler bitmişti. Diğer şubeye yürüdük ve dönüşte soğumasınlar diye koştuk. Deniz'in büyük çabası sayesinde. Evet, dönüş yoluna geçtik. Çok mutsuzum dönüş yoluna geçtiğimiz için. Burayı bayağı sevdim ben.
Ben de çok sevdim ya Kopenhag.
Kayıp kardeşimi bulmuş gibiyim burada.
Evet, Kopenhag güzeldi gerçekten.
Aşırı hoşuma gitti.
Bir de güzel ve mutlu ve güzel. Gerçekten insanlara güzel bir şehirdi. O yüzden hoşumuza gitti.
Güzel, yani şey olarak da güzeldi bence. Mekandır, yeme içmedir, gezmedir. Hepsi güzeldi genel olarak.
Bir şey söyleyecek miyiz her gün birini, birini seçtiğimizi? <laughs>
Söyleyebiliriz ya. Bu her tatilde yaptığımız bir şey kendi çapımızda.
Her tatilde eğer birimizin sevgilisi yoksa, değil mi? <laughs> Eğer birimizin yanımızda sevgilisi yoksa işte her güne özel birini seçiyoruz. Hani bu senin, bu benim diye şipliyoruz yani kendimize. Ee, ama sadece bir tane seçebilirsin ve bir daha seçiminden geri dönemezsin.
Ve geriye dönüp seçme yok. Yani bütün gün bekleyip şuydu diyemez.
Evet. O an gördün ve ikisini anlık aynı anda görmesi gerekiyor. Bu diyeceksin, iki kişi aynı anda görecek ve bir daha daha yakışıklısını görürsen onu seçemezsin artık.
Eğer kimseyi seçmezsen de gün sonunda en son kimi görürsek ona kalmış oluyorsun.
Ona kalırsın. O yüzden homeless falan görüyor olabilirsin gece eve dönerken. Onu da ona kalmamak için iyi bir, iyi bir tercih yapmalısın. Bu Bensu'nun Gül Bahçesi hikayesine benziyor. Anlatmıştı değil mi onu sana? Gül Bahçesi hikayesi.
Emin değilim.
Neyse ben size sonra anlatırım Gül Bahçesi hikayesi. Ee, şimdi puanlama videomuzu yapıp bitireceğiz her zamanki gibi.
Başlıyorum. En sevdiğim başlama yeri yemekler. Yemekleri puanlayalım. En sevdiğim yemek, yediğin en güzel şey.
Yani buraya özgü ve gerçekten çok lezzetli bulduğum için ben ekmek üstü diyeceğim. Diğer yediklerimiz de güzeldi ama buraya özgü olması, şirimpli olan ekmek üstü bayağı iyiydi bence.
Şirimpli olan ekmek. İyiydi, evet. Ben de öyle diyeceğim. Genel olarak yemekleri de puanlamalıyım bence. Bence yemekler, yani Avrupa'da bu kadar doyduğumu hatırlamıyorum ya. Her şey çok güzeldi.
Gasoline Burger benden sekiz alır. Bence başarılı bir burgerdi.
Gasoline Burger bayağı iyiydi bir de.
Bir de biz o burger için çok çaba harcadık. Ondan kaynaklı da olabilir.
Gasoline Burger için bayağı savaştık. Çünkü tam otelimizin önünde Gasoline Grill vardı.
Ama tam karşısında hani iki adım yani o kadar yakın.
Aynen, camdan bakınca görünüyor falan ama tam son güne bıraktık bize tabii ki. Sonra onu yeriz ve döneriz diye düşünüyorduk ama kapanması bir saat ama etleri bitmiş ve bize veggie burger vermeyi teklif etti ve biz dedik ki hayır.
Hayır.
<laughs> Sonra başka bir Gasoline Grill şubesine koştuk kapanmadan ve son etleri yakalamak için.
Etli kafalar.
Yediğimiz kötü bir şey var mıydı? O aptal poğaça.
Ve var var. Bugünün aynen o pis kruvasan mı poğaça mı ne olduğu belli değil.
Bunlar da yeni, bunlar da hamurlarına koydukları bir tat var. Yeni bahar olduğunu iddia ediyor yine.
Bence öyle ama karabibere de benziyor. Böyle iğrenç bir baharat, kötü bir baharat.
Karabiberli bir şey var ve hamur işlerine katmışlar, aşırı keyif kaçırıcı bir şey. O yüzden öyle bir sorunları var. Onun dışında sekiz vereceğim ben. O da olmasaydı dokuz verebilirdim.
Ben de akşam yemeklerini hep beğendim yani.
Ay bir de hot dog ya. Hot dog'a on vereceğim galiba.
Aa, hot, hot dog da çok iyiydi.
Hot doglar her zaman pork oluyor ve ben asla yemiyorum. Burada beef hot dog olduğu için çok mutluydum. Çünkü çok güzeldi. Ekmeği, turşuları, sosu.
Hot dog bayağı iyiydi yani.
Hot dog bayağı iyiydi.
Buranın geleneksel sokak lezzeti olmayı hak etmiş. Bayağı başarılıydı.
Evet, geleneksel sokak lezzetiymiş zaten Kopenhag'da. Hot dog severim.
Her köşede var ama biz gene en meşhuruna gittik zaten. Bir de ama hepsinde bir seçeneği yok bu arada.
Aynen, Dog diye bir yerde.
Hani bir bakmanız gerekiyor.
Aynen, genelde pork aslında.
Özellikle beef istiyorsanız her e, şeyde yok.
Aynen. Genelde pork. Çok ne yok ki?
Ha, pizzacı.
Pizzası çok iyiydi.
Çok iyi bir pizzacıya gittik. Birazcık fiyat olarak yüksek bir yer ama ben pizzasına dokuz veririm. Çok çok iyiydi.
Ama fiyatlara yorum yapalım hadi. Kopenhag pahalı bir yer arkadaşlar kesinlikle ama İstanbul'da hep böyle güzel bir yerde yemek yiyormuş gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Hani ucuz bir yerde değil de ortalama üstü fiyatlı gittiğiniz bir yerde her, her şeyi öyle alıyorsunuz ama işte suyu, işte kruvasanı, poğaçanızı hep böyle güzel, hani kaliteli bir yerden alıyormuş gibi düşünebiliriz. Ekstra bir tek pizzacıda çok büyük para ödedik.
Pizzacı pahalıydı.
Orası bayağı pahalıydı.
Pizzacı pahalıydı.
Ee, onun dışında genel olarak pahalı bir yer yani. Hele Atina'dan sonra geldiğimiz için, beleşçi Atina'dan sonra çok pahalı geldi bana.
Evet. Ya bana şöyle pahalı gelmedi.
Şey, ikimiz de şu an para olarak çok sıkışık dönemden geçtiğimiz için de pahalı gelmiş olabilir. Battı balık yan gider.
Avrupa ülkelerine göre bence pahalıydı. Orta Avrupa için konuşuyorum ama ben Türkiye'ye göre kıyasladığımda hani Atlı Deve farkı yoktu pizzacı yanında.
Pahalı.
Pizzacı dışında yani. Hani Türkiye'de pahalı.
Ama pahalıydı yani genel olarak. Mesela bugün kruvasana, gerçi evet ya, iki yüz lira verdik. Bir kruvasan iki yüz liraydı.
Türkiye'de de kruvasan
O kadardır herhalde.
vardır bence de. Ben pek yemiyorum Türkiye'de ama.
O kadar, Türkiye'nin fiyatı aldığımız kalmadığı için herhalde bunun fiyatı budur deyip geçiyoruz.
Evet. Aynen öyle. Neyse devam edelim.
Ee, ulaşım puanlamak istiyorum.
Ulaşım çok iyi. Yani ray sistem bence çok iyiydi.
Çok var.
Ve bence e, fiyat olarak da ulaşım fiyatı bana gayet uygun geldi.
Ha, evet, ulaşım ucuzdu. Ulaşım ucuzdu kesin.
Şöyle biz ilk gün biraz acemiliğimize denk geldi. Direkt iki günlük e, pes alabiliyorsunuz. İki gün istediğiniz kadar kullanıp. İki günlük ücreti yani yüz altmış krondu. beşle çarpıyoruz onu da. İki gün için sekiz yüz lira gibi düşünebiliriz. Ama istediğiniz kadar biniyorsunuz ve her yere ray sistemle gidiliyor yani.
İyiydi bence. Ee, bir de otobüs de var her yere.
Aynen. O yüzden bence gayet iyiydi.
Ulaşım ucuz olan ve güzel olan bir şey zaten.
Aynen.
Ve trafik ulaşım öyle olduğu için her yer bisiklet zaten.
Ben beğendim ulaşımı.
Bir Amsterdam değil ama Her yer bisiklet ve toplu taşıma olduğu için trafik yok gibi bir şey. Bayağı az, bayağı az araba vardı.
Bisikleti olmayanı ve koşmayanı dövüyorlar gibi bu arada burada herkes koşuyor ve bisiklete biniyor.
Bayağı az araba. Evet, herkes koşuyor. Herkes her yere koşarak gidiyor. Üşümemek için de olabilir ama.
Aynen öyle. Soğuk.
Başka ne? Ne puanlayacaktım?
Otelimiz, otelimiz.
Otelimiz güzeldi.
Otelimiz çok iyiydi. Gerçekten herkese öneririm. Hani evet, otelden aşırı bir lüksiyet beklemiyorsanız, beklenti sadece temiz olsun hani.
Biz konum seçiyoruz çünkü arkadaşlar.
Güzel banyo tuvaleti, havlusu, içi temiz olsun, konumu iyi olsun ve sıcak olsun.
Evet, temiz ve konumu iyi olsun. Ve güvenli olsun.
Özellikle Kopenhag'a geliyorsanız sıcak otel çok önemli.
Evet. Soğuk otele denk gelmiş.
Gayet güzeldi yani.
Güzel güzel.
Ben bence de on ondu.
Konum, konum on ondu. Yani sadece şey tabii hani bir yerden kısmak gerekiyor.
Temizlik falan da iyiydi. Oda falan temizdi yani.
Ama kıstığımız yer otelin, ay odanın büyüklüğüydü. Çok küçük bir odaydı ama aynen tabii.
Hareket edilecek kadar da değil. Yani yere iki tane valiz açabildik.
Aynen. Zaten uyumadan uyumaya gittiğimiz için bizim için okey yani.
Yere iki valiz açtık yani. Aynen öyle. Güzel bir otelde.
Güzel, otel iyiydi.
Wake Up Copenhagen.
Alta, alta link atarım otelin linki. Başka ne kaldı?
Gezdiğimiz yerler.
Gezdiğin en çok aklında kalan yer.
E, Christianplatz. Yani hikayesinden dolayı da ben orayı sevdim, bir anarşistlik.
Ha, evet, özel bölge.
Yani şey de severim. Tatlı küçük bir kasaba gibi yapmışlar. Bayağı turistik olmuş yani.
Değişik bir yerde hakikaten.
Hani hoşuma gitti. Bir de böyle herkesin e, hani aslında hippilerin e, çalışkanları gibiler.
Farklı bir yer.
Çünkü her yerde böyle marangozlar, o var, bu var.
Evet. Ama çalışmak zorundalar. Kendi kendilerine yaşıyorlar.
Aynen.
Dış dünyaya kapattıkları için kendilerini çalışmak zorundalar.
Her şeyi kendi kendine yapmaları güzel. Evet.
Güzeldi, evet.
Onu beğendim. Christianplatz diyeceğim mesela.
Ben Kopenhag'da öyle bir yer olmasına şaşırdım. Biraz, biraz daha pis bir yer.
Evet.
Aynen. Ben Superkilen Park'ı çok sevdim. Niyeyse Kaykaycı Parkı'nı.
Ben, bence sen Butterfly House demelisin.
Hoşuma gitti. Ben orada birazcık ha, bak, <laughs> ben hep kelebek fotoğrafları çektim ve onları story'ime koymak istedim ama Mine beni linçledi. Çünkü annesi Facebook'a hep kelebek fotoğrafları.
Tam ya. Annem bayılarak Facebook atardı onları. Yani
<laughs> Çok güzel mavi mariposa kelebeği görmüştüm.
bir tanecik o da ölmeye çok yakındı. Köşeye geçmiş ölmesini bekliyordu yani.
Gerçekten. Çok güzel kelebekler var.
Kelebek güzel. Evet.
Kelebekler güzel.
Bir de o kozadan çıkış tırtıldan kelebek olma anı falan o biraz etkileyiciydi, güzel.
Aynen, garipti o. Kelebekler güzel. Evet, benim sevdiğim en çok yer kelebek evet.
Onu sevdim. Evet, onu ben de sevdim. Bence de.
Doğru diyorsun. Ha, bu kadar. Genel olarak tatil. Kopenhag gittiğim en güzel yer olmaya aday. Biraz düşünmeliyim sadece.
Yani şöyle, ben şunu söyledim oradayken de. Eğer hava sıcaklıkları, sonuçta biz bir de Mart'ta geldik. Bunun aralığı var, e, ocağı var. Normal hayatta bir tık daha sıcak olsa benim için çok yaşanabilen, yaşanabilecek bir yer. Avrupa'da çok sevdiğim ülkeler arasına girdi ya.
Benim de. Yani top üçte kesin vardı.
Bayağı beğendim ben.
Bir olur mu emin değilim. Bunun hakkında biraz düşünmeliyim. Ee, ama kesinlikle çok iyiydi Kopenhag. Hakikaten şovlandığı kadar varmış bu. Herkes Kopenhag'a gidiyordu.
Dönüşte şey, Danimarka'da diş hekimliği, denklik nasıl alınır?
Dönüşte evet, her, her yere dönüşte çünkü Mine bakıyor oradan diş hekimliği nasıldır diye. Kopenhag'da var.
Sonra da hiçbir yere gitmemeye karar <laughs> veriyorum. Devam ediyorum.
Gene T R şartlarında kölelik. Okeyiz galiba.
Böyleydi.
Kopenhag on puan ver. dokuz vereceğim, yüksek vereceğim ben.
Ben de ya dokuz vereceğim. Yani hem onu da kimseye vermiyoruz hem de sadece şuraya eksik buldum.
Onu da kimseye vermiyoruz ama.
Gece hayatı genel olarak strip club'lardan oluşan exclusive menler.
Ha, evet, bak eksiği vardı hakikaten.
Hani biraz daha böyle kadın erkek kulübü anlayışı değil de bar anlayışı var. Mesela barlar var ama öyle bir kulüp varsa da ya da biz denk gelemedik bilmiyorum. Ama genel hani gece kulüpleri falan araştırınca hep strip club'lar çıkıyor.
Evet, yok. Biz de denk gelmemiş olabiliriz tabii. Belki üniversite bölgesindeydi ama doğru, gece dışarı çıkamadık.
Oradan bir puan kırabildim sadece yani. Aynen.
Ona üzüldüm biraz.
Ama ona kırdım.
O zaman bitirdik gibi.
İçecek gibi bu kadar.
Tak, tak demeyi öğrendik sadece burada bu arada. Teşekkürler demek şurada.
Udgang çıkış.
Tak, bizi izlediğiniz için tak. <laughs>
Bye.